Merhabalar, bugün yüzüm gülüyor çünkü en sevdiğim işletim sistemlerden birisi olan Haiku'ya yeni bir güncelleme geldi ve ben de onu ilk bilgisayarıma kurdum. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çalışıyor. Bundan önceki videoları izlememiş arkadaşlar için Haiku benim en sevdiğim işletim sistemlerinden birisi. 2000'li yıllarda geliştirilmeye başlanıyor ve tabanı da aslında BeOS diye bir işletim sistemi. BeOS 90'larda maalesef başarılı olamamış bir işletim sistemi. macOS ve Windows'u yerine almak için ve pazar paylarını kapmak için geliştirilen bir işletim sistemiydi. Toshiba ya da macOS'in PowerPC'leri falan varsa onların dual boot olarak ekstradan yanına koyulan bir işletim sistemiydi. Ancak pazar paylarını hem macOS'ten hem de Windows'tan alamadı. O yüzden 2001 yılında maalesef kapılarını kapattı. Ardından bunun devamı olarak OpenBeOS isminde bir işletim sistemi geliştirilmeye başlandı. Açık kaynak kodlu olarak onun kernelini kullanıyordu. Ardından ismi Haiku'ya çevrildi ve şu an halen geliştirilmeye devam ediyor. 15-20 yıl aradan sonra. Ancak daha halen beta'da arkadaşlar. Beta 5'te. Tabii ki ReactOS gibi alfayı geçememiş değil. O yüzden aslında başarılı. <laughs> Beta 5 sürüm arkadaşlar ve bir sürü güncelleme almış. Zaten az sonra onları sizlere göstereceğim. Haiku'yu ben çok seviyorum. Gönlümde ayrı bir yeri var. ReactOS gibi, Pardus gibi. Çünkü arkadaşlar bu işletim sistemi bence çok hızlı, çok güzel ve eski bilgisayarları çok iyi bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir işletim sistemi. Ayrıca bence bazı Linux dağıtımlarından da çok daha hızlı çalışıyor. Bu arada Haiku kesinlikle Linux'le alakası yok. Unix tabanlı değil. Onu da söylemiş olayım. Ancak Unix'te çalışan, Unix tabanlı işletim sistemlerinde çalışan uygulamaları port ederek burada çalıştırabiliyorsunuz. Zaten onları da sizlere göstereceğim. Özellikle KDE'nin uygulamaları var, oyunlar falan var. Onların hepsi Unix tabanlı oyunlardı. Burada çalıştırabiliyorsunuz ama kendisi Unix tabanlı değil. Ben Haiku'yu bu bilgisayara kurdum. Ancak sizlere nasıl kurulduğunu da göstermek istiyorum. Çünkü çok basit kurulumu var ama göstermem gerekiyor. O yüzden SSD'mizi yeni bir SSD, daha doğrusu bunda Windows 7 var. Bu Windows 7'yi silip, çünkü ben yeni bir Windows 7 kuracağım bu bilgisayara. Çok beğenmedim o Windows 7'yi. Yeniden sizlere göstermek istiyorum nasıl kurulur. Ondan sonra sizlerle beraber Haiku'nun yeni R5 betasına bir göz atacağız. Çok fazla yenilik getirmişler Haiku'nun R5 betasıyla beraber. Ancak ben hepsini tam anlamadım. Yani okudum, bayağısını okudum ama beni ilgilendiren karanlık mod gelmiş, yeni ses sürücüleri gelmiş. Artı bazı güncellemeler ve performans iyileştirmeleri geldiğini söylüyor. Ayrıntılı bir şekilde zaten kendi sayfalarında siz de bakarsanız görebilirsiniz. Özellikle networking olaylarında falan bayağı üzerinde durmuşlar. Ama benim anlamadığım olaylar olduğu için çok fazla size katkıda o konuda bulunamayacağım. Videonun geri kalanında maalesef CRT monitörü değil IPS ekranımızı kullanacağız. Bunun sebebi arkadaşlar, bu Haiku'da bir bug buldum ben. Haiku'da tek bulduğum bug buydu. O da maalesef benim videomu etkiliyor. O da biz çözünürlüğü veya hertz değerini değiştirsek bile maalesef buradaki hertz değeri değişmiyor. Şu an arkadaşlar bakın 1024'e 768'de 85 Hz'de çalışıyor. Biz bu 85 Hz'i 60 yapsak bile Apply diyemiyorum çünkü zaten orada gözüküyor. Keep diyorum. Bakın yine değişmedi. 70 Hz yaptım. Bakın yine 85'te. Yani Hertz değerini değiştiremiyoruz. Bu da 85 Hz'de kaldığı için videoda çok kötü gözüküyor. Ondan dolayı maalesef IPS ekrana geçmek zorundayız. Elveda CRT. Şu an bilgisayarımızda Windows 7 yüklü arkadaşlar ve güzel bir şekilde çalışıyor. Ancak ben bootloader'ında falan biraz hata yaptım galiba bilgisayarın. O yüzden açılırken başka bir Grub gibi bir bootloader çıkıyor. O yüzden ben bunu yeniden kurmak istiyorum. Hatta zaten tamamen sileceğim ve yeniden başka bir Windows 7 yükleyeceğim. Bu da Haiku yüklemek için bir bahane oldu açıkçası. Şu an Windows 7 bu bilgisayarda çok güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece İngilizce. Bir de maalesef şurada test mode diyor. Onu maalesef <laughs> çözemedim yani. Olmuyor, çözemedim. Şu an bilgisayarımızda Intel Pentium Dual Core E2140 2 çekirdek işlemcimiz var. Gördüğünüz gibi çok hızlı çalışıyor. Windows 7 bu bilgisayar için çok iyi aslında. 3 GB'lık RAM'imiz var. Nvidia GeForce GTX 1050'miz var arkadaşlar. Bu da aslında çok gereksiz şu an Haiku kuracağımız için. Çünkü Haiku VESA driverlarını kullanıyor. O ne demek? Normal herhangi bir grafik kartını kursanız da ya da onboard grafik kullansanız da hiçbir şekilde fark etmeyecek demek arkadaşlar. Artı bizim 3 GB'lık RAM'imiz var ve şu an 404 GB'lık da SSD'miz var. Zaten SSD'ye kuracağız. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde çalışıyor. Ancak o önemli değil. Önemli olan şimdi biz Haiku'yu kuracağız. Bakalım Haiku nasıl çalışacak? Sizlere onu göstermek istiyorum. Haiku arkadaşlar direkt internet sitesinden indirebiliyorsunuz. İnternet sitesinden indirdiğinizde ISO'sunu Rufus'tan yazdırdığınızda direkt olarak bilgisayarınıza kurmak için başlatabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor yani. Ben biliyorsunuz bazı şeylerde balina içerik kullanmak zorunda kalıyorum. Ama Rufus'la bu Haiku'yu direkt olarak kurabildik. Şimdi başlayalım. Flash diskimizi seçiyoruz ve bakın ne kadar hızlı açılıyor. Haiku'nun arkadaşlar kendi bootloader'ı da var. İsmi sanırım yanlış hatırlamıyorsam Bootman'de ve Grub'la beraber falan çalışabiliyor. Gerçekten çok hızlı. Benim zaten en sevdiğim olayı bu. Windows'tan çok daha hızlı açıldığını zaten tahmin etmişsinizdir. Ben ikisini karşılaştırmıştım. Onu da videosunu arkadaşlar bir şeye koyarım. Videoya koyarım. Bakın şimdi direkt kuruluma geçeceğiz. Buradan arkadaşlar ben bunu normalde buradan install ya da try diyebiliyoruz ama ben direkt Türkçe olarak kurmaya başlayacağım. Haiku'yu kur diyorum. Sürdür diyeceğiz. Bakın ne diyor? Kurulum için uygun bir disk bölümü bulunamadı. Zaten bunun için bu videoyu çekiyorum şu an. Burada arkadaşlar Haiku'yu şuradan kuracağız. Yani bu CD'den, CD ya da işte USB'den kuracağız. Gördüğünüz gibi hiçbirini seçemiyoruz. Neden? Çünkü bu Haiku farklı bir dosya sistemi kullanıyor. NTFS ya da FAT32 falan kullanmıyor. Onları değiştireceğiz. Biz hangi sisteme kuracağız? Biz arkadaşlar Win2HDD'ye kuracağız. Bu Windows 7 olan şeye. Buradan sil diyoruz arkadaşlar. Bölümü sil dedik. Buradan aynı şekilde sil diyoruz. Bölüntüyü sildik. Şimdi tamamen gördüğünüz gibi boşalan row oldu. Buradan oluştur diyeceğiz. Buradan B file system. Gördüğünüz gibi buradan bir sürü seçebiliyoruz. macOS için. QNX'in ne olduğunu bilmiyorum. FIB dediğimiz UEFI, NTFS, FAT32 zaten biliyorsunuz. Biz buradan B file system oluştur diyeceğiz. Değişiklikleri yaz. Bilinmeyen sistem oldu mu?
Biçimlendir. Bunu da bir file system olarak biçimlendireceğiz. Sürdür diyeceğiz. Biçimlendir. Değişiklikleri yaz. Ve arkadaşlar oldu. Şimdi bunu kapatıyoruz. Disk izlencesini sol üst köşeden kapatıyoruz. Hedef seçin dediğinizde Haiku'yu gördüğünüz gibi buraya koydu. Ve Haiku'yu buraya güzel bir şekilde kurabiliriz arkadaşlar. Ve başlat diyorum. Bakın. Şimdi ne kadar hızlı kuruluyor. Görün. <laughs> Şu an 1.37 GB'lık bir kurulum dosyası var. Normalde nightly builds'ler, gecelik kurulumlar bu kadar büyük olmuyor. Bu arkadaşlar majör bir sürüm olduğu için içine başka paketler de koymuşlar. Mesela Falcon tarayıcıyı falan da koymuşlar. Bu arada bak konuşurken bitmek üzere. Ne kadar hızlı kuruluyor. <laughs> Şimdi bittiği an kurulmuş oluyor arkadaşlar. Bitti. Şimdi hop bitti. Yeniden başlat diyorum. USB'mizi çekiyorum. USB'yi çektim arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber Haiku'ya gireceğiz. Niye olmadı? Arkadaşlar kurmadı. Sebebini bilmiyorum. Çünkü flash diski çıkartınca bilgisayara girmiyor arkadaşlar. Tekrardan kuracağım. Bir Haiku kurulumu daha sonra. Ha? Failed to load OS, press any key to reboot. Allah Allah. <laughs> Bu SSD'de öyle bir hata vermemişti ya. Allah Allah. Sıkıntı ne acaba? Tekrardan yükleyelim bari.
A few moments later.
Şu an bilgisayara yeniden Haiku'yu yükledim. Ama hiçbir şey değiştirmedim yani. Aynı şekilde aynı şeyleri yaparak yeniden yükledim. Bir şey yanlış mı yaptım diyorum ama yani bir şey yanlış yapmış olma ihtimalim çok düşük. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Ve oldu. <laughs> Allah Allah. İlginç. Çok ilginç arkadaşlar. Neden acaba böyle bir hata verdi ki? Bilmiyorum. Neyse en azından Haiku hatasız kurmadık demem yani. Kadir Çelik moment. Evet. Ağ durumu yapılandırıyor. Gördüğünüz gibi internete direkt bağlandığını gösteriyor. Fark ettiğiniz üzere çok hızlı bir şekilde açıldı. Yani inanılmaz hızlı açılıyor arkadaşlar. Haiku böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz eski gözüküyor. Yalan söylemeyeceğim. Bu şeyden çok daha eski gözüküyor. XFCE'den çok daha eski gözüküyor. Ya da LXQT'den de çok eski gözüküyor. Ancak arkadaşlar inanılmaz hızlı. Bakın. <laughs> Yani ben Haiku'yu açalım. Haiku hakkında. İki çekirdeğimizi gördü. 3 GB'ımızın 356 MB'ını kullanıyor. Hatta o disk izlenceleri de şuradan da gösterebiliriz arkadaşlar. Nerede o? Bellek kullanımı toplamda 359 MB kullanıyormuş. Daha doğrusu 454 MB kullanıyor. İki çekirdeği de kullanıyor. Zaten Haiku arkadaşlar SMT yani Semantic Multithreading'i kullanmak için yapılmış. 16 çekirdek 32 mantıksal çekirdeği olan bir işlemciyi koyarsanız hepsini kullanabiliyor. Bu ReactOS gibi tek çekirdekte kullanan bir şey değil arkadaşlar. Başka size neyi gösterebilirim? Bellek kullanımını gösterdik. Hangilerinin ne kullandığını da gösteriyor. Şu an kernel kullanıyormuş. Başka bir şey şu an kullanmıyormuş. Şimdi Haiku'yu bir gezelim. Öncelikle sol üstten başlamak istiyorum. Burada BeBook diye bir şey var. Bu BeBook arkadaşlar Access diye bir şirket var. Bakın burada da gözüküyor Access diye. Bu BeOS'i satın alan şirket. Yani 2001 yılında batmadan önce satın alıyor, sonra batırıyor.
Bu şirket diyor ki 2007 yılında ben size B-Book adında bir PDF yayınlayacağım. Burada Creative Commons gördüğünüz gibi yani herkes paylaşabilir, herkes bakabilir. Bunda siz buna nasıl driver yüklersiniz, nasıl kernel yaparsınız, hepsini gördüğünüz gibi burada ya hepsini anlatıyor arkadaşlar. Ben mesela buradan Device Driver'a girdiğimizde burada Introduction, Writing Drivers, driverları nasıl yazıldığını gösteriyor. Tabii ki ben hiçbir şey anlamıyorum. Hani baktığımda <laughs> hiçbir şey anlamıyorum ama adamlar en azından nasıl yapılacağını size göstermişler. Güzel bir dokunuş olmuş. Her şeye girebiliyorsunuz. Kernel kit diyor. Images. Gördüğünüz gibi yani eğer bilginiz varsa, bu bilgisayar mühendisliği alakalı bilginiz varsa belki işinize yarar. Belki Haiku'ya katkıda bulunmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ana klasör bizim root directory'miz arkadaşlar. Burada tabii ki gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde açılıyor. Config. Bunda da çok işimiz olmayacak. Masaüstü bizim masaüstümüz zaten açık şu an. Posta. Postada gönderilen giden ilginç. Postası da varmış. Burada Quick Tour dedi. Size Haiku'yu gezdiriyor. Buradan hızlı tura hoş geldiniz diyor. Buradan her şeye bakabilirsiniz. Seyirtici neymiş ya? İsmi güzel. Seyirtici. Allah Allah. Aa, şu an üzerinde bir şey çıktı. Tıklayabiliyoruz ama ne işe yaradığını tam anlamadım. Takım monitörü, team monitör, klasörler, pencere yönetimi, yığma, üst üste gelmeden bahsediyor. Çalışma alanları, workspace de varmış ya burada. Vay be, bir sürü şey varmış ha. Tek pencereli dolaşım, açılır menü dolaşım. Gördüğünüz gibi yani bayağı şey var aslında. Hani siz aramak isterseniz bir sürü şey var. Hatta sizlere programları biraz göstermek istiyorum. Ve yükleyeceğimiz programlar da olacak tabii ki. Az sonra onlardan bahsedeceğim. Çünkü paket yöneticisi diye bir şey var arkadaşlar. Paket yöneticisinden siz uygulama indirebiliyorsanız, tabii ki internetiniz bağlıysa, onun ismi de Haiku Depo diye geçiyor. Buradan evet diyelim. Bizim biraz bilgilerimizi alsınlar. O önemli değil. Gördüğünüz gibi çok hızlı çalışıyor. Benim çok hoşuma gitti. Normalde burada Falcon diye bir internet tarayıcısı olması lazımdı. Onu <laughs> burada göremedim. Ama zaten yükleyebiliriz. Ondan sıkıntı yok da. Sizlere neyi göstereyim mesela? Etkinlik monitörüne, pardon, yanlış şeye tıkladım. Mesela arkadaşlar etkinlik monitörüne tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi 495 MB RAM kullanıyor. Şu an Haiku Depo açık ve <laughs> ekranı büyüt açık. Evet öyle. Şimdi buradan öncelikle ben Falcon'u indirmek istiyorum. Bu Falcon niye inik değil ya? Allah Allah, ilginç. Falcon dediğimiz internet tarayıcısı arkadaşlar. Sadece o değil, bir sürü oyun falan da var. Oyunları da gösterebiliriz sizlere. Şu an birkaç da oyun yüklüyorum arkadaşlar. Bayağı bir oyun var aslında. Classic Cube dediğimiz bu Minecraft'ın eski versiyonu olan Minecraft Classics'in portunu yapmışlar. Hani size demiştim ya, bu macOS'te Linux'te olan şeylerin portunu buraya getiriyorlar diye. Aslında bu da onların birisi. Quake 2'yi yükledim. Yavaş yavaş onlara bakacağız. Bakın bir sürü oyun var aslında. Çok fazla seçenek yok diye düşünebilirsiniz ama bakın RetroArch var. Yani emülasyon da yapabiliyorsunuz aslında burada. Postal diye bir oyun var. Bir sürü oyun var ya. PPSSPP mi gördüm daha demin? Gördüğünüz gibi emülatör, PSP emülatörü bile var. Burada disk izlencesini biliyorsunuz. Iconomatic, buna da güncelleme gelmiş. Bu da Haiku'nun kendi ikon yapma, yani bu simgeleri yapma uygulaması ama <laughs> beni çok ilgilendiren bir şey değil. Quake 2'yi daha demin yükledim. Az sonra bakacağız ona. Yazılım güncellemesi ve Web Positive var. Web Positive bu bir Haiku'nun orijinal tarayıcısı ama biz onunla çok işimiz yok çünkü YouTube'u falan açmıyor. Artık kullanmıyoruz arkadaşlar. Web Positive çok iyi bir şey değil. Buradan da Haiku 3D'yi de açalım. Bakalım 3D'yi çalıştırıyor mu?
Haiku 3D'yi de çalıştırıyor arkadaşlar. Gayet iyi. Bayağı iyi aslında. Şu an 3D render yapıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapmıyor değil. Güzel. <laughs> Buradan arka planı da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Zaten bunu daha önce de göstermiştim sizlere. Şu Haiku'nun yerini de değiştirebiliyoruz. Uygula dediğimizde Haiku'nun yeri değişiyor. Tabii ki kendi biz duvar kağıtlarımızı da koyabiliyoruz. Benim fark ettiğim şey, şimdi USB bağlayacağım. USB bağladım. Şimdi şurada USB gözükecek zaten. Okunabilir ve yazılabilir olarak bağla diyorum. Buradan mesela arkadaşlar ben şuradan bunu açayım. Bu benim köyün resmi. Bunu arkadaşlar direkt arka plan olarak kullan dedik ya. Uygula diyorum. Gördüğünüz gibi şimdi arka plan olarak uyguladık. Ancak ben bu USB çekersem ve bilgisayar yeniden başlatırsam arka plan gidiyor arkadaşlar. Arka plan tamamen gidiyor. Anlamadım yani, bunu ara belleğe almadığını fark ettim. Yani bu da benim karşılaştığım bug'lardan birisiydi. Ses geliyordur diye tahmin ediyorum. Seste bir sıkıntı yok yani. Sıkıntı olarak ağlarda arkadaşlar Wi-Fi driver'ını görmedi. Ve buna nasıl bir driver yükleneceğini de bilmediğim için hiçbir şekilde uğraşmak istemedim. Gördüğünüz gibi hani internete bağlıyız ama Wi-Fi driver'ını görmüyor. Ondan dolayı orada bir sıkıntımız var. Artı bakalım video açıyor mu? Videoyu da açıyor gördüğünüz gibi. <laughs> İşi internette gezinmek olan birisi varsa ona önerebiliriz arkadaşlar. Çünkü bilgisayarı çok hızlı bir şekilde kullanabiliyoruz yani. Arkadaşlar ben Haiku depoda o kadar kayboldum ki, çünkü çok fazla uygulama var. Ve bayağı bir baktım yani, bir 10-15 dakikadır falan bakıyorum. Ve şeyi gördüm arkadaşlar, Nano diye bir uygulama var. Zaten eğer siz Linux kullanıyorsanız Nano'nun ne olduğunu bilirsiniz. Ben zaten demiştim ki hatırlıyorsanız Linux ve Unix tabanlı işletim sistemlerinde kullanılan uygulamalar buraya port edilmiş diye. Bu da onlardan birisi arkadaşlar. Şimdi size ben burada bir uç birim açmak istiyorum. Son kullanılan şeyden. Uç birimi açtık arkadaşlar. Buraya Nano yazdığımızda gördüğünüz gibi GNU Nano 8.1'e giriş yapabiliyoruz. Bir de Tab uygulaması da gördüğünüz gibi açılıyor. Ancak benim bilgim bu kadar arkadaşlar. <laughs> Başka bir bilgim yok yani bu şeyle alakalı, uç birimle alakalı. Ancak çalıştığında göstermek istedim. Birkaç tane oyun yükledim. Ancak öncelikle arkadaşlar ben bir internete bağlanmak istiyorum sizlerle beraber. Bakalım Haiku internette bizi yarı yolda bırakacak mı? Yok, gördüğünüz gibi çok hızlı açıldı. Bak ben hiçbir şey yapmadım. DuckDuckGo'yu gördüm orada. Buraya YouTube yazalım. Şu an ilk defa sizlerle beraber giriyorum arkadaşlar. İlk defa. Bence Windows 7 kadar hızlı şu an. Hiç yalan söylemeyeceğim. Kimse hakkını yemesin. <laughs> Keşke Wi-Fi driver'ları da olsaydı ya. Bu arada AdBlock gördüğünüz gibi. AdBlock'la beraber geliyor arkadaşlar. İlginç bir şekilde. Aa, YouTube'un kendi sayfasına girdi lan. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mükemmel şekilde çalıştırıyor. Gayet iyi. Gayet iyi arkadaşlar. Ama yani AdBlock çalışmıyor. Şu an gördüğünüz gibi şey var. Burada <laughs> reklamlar var. Mesela şuna donanım arşivinin videosuna tıklayalım. Nasıl olacak bir bakalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çalışıyor yani. Hatta Windows 7'den bile iyi çalışıyor diyebilirim. Bence gayet iyi. Benim hoşuma gitti yani. Şu an çoğu işletim sisteminde biz kullanamıyorduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada YouTube'a girebiliyoruz. Gayet iyi. Şimdi biraz oyunları göstermek istiyorum sizlere. Burada birkaç tane oyun göstereceğim. Bunlardan birincisi arkadaşlar Classic Cube Launcher. Bu arkadaşlar Minecraft dediğim gibi. Şimdi biraz şey indirecekmiş. 17 MB'lık bir indirme yapacakmış. Burada Enhanced, Classic artı Enhanced herhalde. Bir de Classic var. Ben buradan Enhanced'ı tıklayacağım. Buradan Single Player diyorum. Ve oyun açıldı. Diyor ki software renderer is being used, performance will great suffer. Dediğim gibi VESA driverlarını kullanıyor arkadaşlar. Şunun üzerindeki arkadaşlar multimedya tuşları da işe yarıyor bu arada. Bakın gördüğünüz gibi. Şu an Minecraft oynayabiliyoruz arkadaşlar. İlla Minecraft diyorsanız alın size Minecraft. Şu an 31 FPS veriyor. Gayet iyi. Yani iki çekirdekli bir işlemci olduğunu unutmayalım. Ve şu an onboard grafiklerden, daha doğrusu onboard grafik değil, direkt CPU üzerinden render yapıyor. Çok iyi arkadaşlar. Bence oynanabilir. Tabii ki sırf Classic Cube oynamak için ben Haiku'yu kullanmazdım. Ancak bilmiyorum ya. Haiku gerçekten çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok hoşuma giden bir işletim sistemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bazı harfler yok. Ama yapacak bir şey yok. Neyse, önemli değil o. Şimdi Quake 2'yi deneyelim. Bir bakalım açacak mı? Daha hiç açmadım. İlk defa sizlerle beraber açacağım. Aa, Quake 2 açmıyor. Neyse, Serious Sam'i açalım. Run! Game data check failed. <laughs> Niye olmadı? Niye açmadı? Allah Allah. Ha buradan ha. Bunları indirmemiz mi gerekiyormuş ya? Abi ya yapma ya, yapma ya. Ben de lan hemen çalışacak zannettim ya. Ama open source falan diyordu. İlginç. Neyse. Bizi kandırdı arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Web Positive'e girdi. Web Positive benim çok fazla kullanmak istemediğim bir web tarayıcısı. Çünkü eski. Bayağı eski. Çünkü YouTube'u falan açmıyor arkadaşlar. O yüzden direkt Falcon'u kullanıyorum. 2024 yazıyor ama eski. Neyse, şu ikisi çalışmadı şu an. <laughs> Şu an arkadaşlar 0 AD diye bir oyun var. Linux'te açık kaynak strateji oyunlarından birisi. Age of Mythology, Age of Empires'a çok falan benziyor. Ancak gördüğünüz gibi 3 boyutlu olduğu için oyun maalesef leş, çalışmıyor arkadaşlar. Yani kaç FPS Allah bilir. 1 FPS mi? 2 FPS mi? Şu an çalışmıyor. <laughs> Aa, mümkün değil. Böyle oynanamaz ya. Çok kötü, çok kötü. Ama açması bence bir mucize. Haiku'nun ne kadar ilerlediğini gösteriyor bu arada. Geleceği var. Eğer tabii ki video driverlarında eklerlerse. Artı arkadaşlar şuradaki görev çubuğunu siz istediğiniz yere şuradaki şeyi tutarak buradan böyle ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Windows gibi de yapabilirsiniz. Bakın bildiğiniz Windows gibi oldu. Onu da ayarlayabiliyorsunuz. Böyle de güzel oldu aslında ama şöyle yapabiliriz. Bayağı gördüğünüz gibi seçenek mevcut. Böyle olsun ya. Biraz da böyle kullanalım.
Size şeyi göstermek istiyorum. Burada aygıtları göstermek istiyorum. Aygıtlarda arkadaşlar burada Nvidia GTX 1050'mizi görüyor ama gördüğünüz gibi driver yok. Sürücüsü olmadığı için. O yüzden VGA olarak görüyor. Yani VGA VESA olarak görüyor. VESA olarak gördüğünü nasıl gördüm ben size onu göstermek istiyorum. Buradan arkadaşlar ekrana girdiğimizde daha demin bahsetmiştim ya, buradan 1024'e 768, yani buradan 1080p yapabiliyoruz. Yapmayalım çünkü kötü gözükür. VESA driver. Gördüğünüz gibi burada generic VESA driver'da çalışıyor. Ondan dolayı maalesef 3D acceleration olmuyor. Ancak güzel bir şekilde gördüğünüz gibi hem uygulamalarımızı yükleyebildik hem de bilgisayarımızı güzel bir şekilde kullanabildik. Bence bu bilgisayara çok iyi oldu yani bu işletim sistemi. Bakalım bu bilgisayar arkadaşlar güncellemek için burada yazılım güncelleyici diye bir şey var. Güncellemeler denetleniyor diyor. Bakalım güncellemesi var mıymış? Haiku Ports. Gördüğünüz gibi Haiku Ports. Aa evet, güncellemeler de varmış. Şimdi güncelle diyelim. Haiku Loader. Ha dediğim buydu işte arkadaşlar. Bootloader var. Kendisinin bootloader var demiştim ya. Ondan bahsediyordum. Ben şurada gördüğünüz gibi GIMP de var burada. Artı Inkscape, Krita gibi uygulamalar da var. Yani isterseniz produktif de olabilirsiniz. Hani eğer öyle bir şey burada istiyorsanız. Videoda gördüğünüz gibi VLC de var. Bilmiyorum ya. Ben Haiku'yu çok seviyorum ya. Keşke gelişse. Gerçekten keşke gelişse. Bu bilgisayar da gerçekten hızlı çalışıyor. Şu an dondu bu arada. Hızlı çalışıyor dedim ama dondu. Gördüğünüz gibi Türkçe çevirenler de Hüseyin Aksu ile başlayan arkadaşlara teşekkür babında. Bunları da göstermiş olayım sizlere. Haiku'da karşılaştığım bir diğer bug da arkadaşlar. Bilgisayarı kapat dediğinizde çok hızlı bir şekilde tak diye kapatıyor. Yani bir saniye içerisinde kapatıyor. Ancak yeniden başlatıyor bilgisayarı. <laughs> Bakın şimdi yeniden başlattı. Kapat deseniz de yeniden başlatıyor. Öyle bir bug'ı var. Laptopumda da Haiku'yu açtım arkadaşlar ama kurmadım. Boot yapmadım. Burada görüldüğü gibi USB üzerinden çalışıyor. Yani USB mouse çalışıyor. Ancak buradaki touchpad çalışmıyor. Bu önceden de böyleydi. Bilgisayara kurduktan sonra yeniden başlatırsanız bu touchpad çalışıyor. Ancak arkadaşlar şu an çalışmıyor. Neyse önemli değil. Ben buranın sesi çalışıyor mu onu merak ediyorum şu an. Ses için bir tane tabii ki video açacağım. Bakalım ses çalışacak mı? Ses çalışmıyor muhtemelen de. Ses çalışıyor. Çok güzel. Sesi de okudu. Güzel bazı gelişmeler var. Ancak burada Wi-Fi'yi görmüyor arkadaşlar. Sadece gördüğünüz gibi Ethernet portunu görüyor. Bunun zaten Allah'tan Ethernet portu var. Ancak Wi-Fi'yi görmedi. Ben yanlış hatırlamıyorsam bunu yeniden başlatınca, <laughs> kurduktan sonra yeniden başlatınca onu da tanıyordu. Yani Haiku aslında modern bilgisayarlarda da kısmen kısmen kullanılabilir. Haiku bu bilgisayara gerçekten çok yakıştı. Eğer elinizde eski bir bilgisayar varsa bence kesinlikle deneyin. Bakın internette çalışıyor. İnternette YouTube'da izleyebiliyorsunuz eski bir bilgisayarda. Sadece Windows 7'de izleyebiliyorduk ve Haiku'da izleyebiliyorduk. Bakın çok iyi yani, bu gerçekten performans olarak çok iyi. Ses de çalışıyor. Keşke Wi-Fi çalışsa ya da ekran kartı driverları olsa ama yok. Neyse. Yani sadece yani bu eski bir bilgisayarı canlandırmak istiyorsanız ve bilgisayarda gezinmek, işte bu dokümantasyon okumak, ne bileyim video izlemek için kullanmak istiyorsanız bence kaçınılmaz fırsat. Haiku'nun 5. betası gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ben çok mutlu oldum. İyi ki çıktı, iyi ki güncelleniyor. İnşallah 1.0 sürümü çıkar. Bilmiyorum ya. Benim en sevdiğim işletim sistemleri Pardus, ReactOS, Haiku. Üçü arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.